Merhaba sevgili dostlar. Tekrardan Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Hayırlı üretimler diliyorum. Bugün sizlerle bir mama videosu çekelim istedik. Yoğun bir istek üzerine arkadaşlar. Ben kendi programım dahilinde olan mamayı sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ben her mamamda yumurta kullanmıyorum. Bugün yumurtasız bir şekilde mama hazırlayacağım. Bir gün yumurtalı, bir gün yumurtasız olmak kaydıyla mamalarımı hazırlıyorum. Yavrulu takımlarıma her gün arkadaşlar, diğer takımlarıma da haftada 2 gün mama veriyorum. Fakat yavrulu takımlarıma her gün veriyorum. Bugün arkadaşlar gene programım dahilinde içerisine koyacağım sebzeler arkadaşlar brokoli. Şöyle bir ufak parça brokolim var. Şöyle arkadaşlar karnabaharım var ve sevgili dostlar ufak bir parça havucum var. İlk olarak hemen hızlı hızlı şu şekilde hemen bir rendeleme işlemini tamamlıyorum. Şöyle havucumu rendeledim arkadaşlar. Hemen ardından brokolimi rendeliyorum. Çok ufak parçalara ayırmak için uğraşmayın arkadaşlar. Zaten kuşlarımız bunları kemireceği için çok böyle minik minik parçalar halinde hazırlamanıza gerek yok. Şu şekilde hemen şuradan şöyle karnabaharımı da rendeliyorum. Hızlı bir şekilde sizleri de sıkmadan. Evet, mamanızın kıvamına dikkat edin sevgili dostlar. Çok cıvık, çok böyle çamur gibi mama maalesef ki kuşlarımız yemiyor. Bunun dengesini iyi ayarlamanız lazım. Ve aynı zamanda mama içeriklerinizi her zaman arkadaşlar değiştirin. Şöyle ki bugün biz ne yaptık? Mamamızda havuç kullandık, brokoli kullandık, karnabahar kullandık. Bir diğer mamanızda pancar kullanın, kabak kullanın. Yani içeriği her zaman değiştirin ki her zaman size söylüyorum, kuşlarımız farklı şeyleri yemeye de alışsınlar. Tek düze bir şekilde en azından beslenmemiş de olurlar sevgili arkadaşlar. Şu şekilde rendeleme işlemini bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi hemen hızlıca pratik bir şekilde bitirdikten sonra arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi, evet, bunu yaptıktan sonra hemen içerisine ben kendimin hazırlamış olduğu saf zeytinyağı ve sarımsaktan oluşan hemen yağımı ekliyorum.
Ekleme işlemini bitirdikten sonra sevgili arkadaşlar şöyle şu şekilde mamamı iyice karıştırıyorum. Evet, karıştırma işlemini bitirdikten sonra sevgili arkadaşlar hemen şurada bir ellerimi sileyim. Karıştırma işlemi bittikten sonra mamamın içine, bildiğiniz gibi hazır mama kullanmıyorum. Kendi hazırlamış olduğum mamayı kullanacağım sevgili dostlar. Bunu da zaten size söylemiştim. 1000 abone olduktan sonra demiştik ki mamaların herkesin mamayı hazırlayıp isteyen arkadaşlarıma gram gram şeklinde göndereceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde mamamın içine katacağım kuru mamamı kendi mamanıza göre yaptığınız içeriğe göre ayarlarsınız. Eğer gerekirse gene birazdan katarız. Kuru mamamı koydum. Kuru mamamı koyduktan sonra gene benim vazgeçilmezlerimden şu şekilde arkadaşlar kekiğimi koyuyorum. Kekiğimi koyduktan sonra sevgili arkadaşlar gene program dahilinde A ve K vitaminimi ekliyorum sevgili dostlar. Bunları size zaten tanıtmıştım. A ve K vitamini ekliyorum özellikle koksidiyoz için. Daha sonra bugün kullanacağım kalsiyumumu ekliyorum. Sevgili arkadaşlar şöyle kalsiyumumu ekledim. Ve daha sonra toz vitaminimi koyuyorum. Bu koyduğum toz vitamin sevgili dostlar güvercinler için olan bir vitamin. Verselega'nın Colombina Vita vitamini. Bunu pek muhabbetçilerde kullananı görmedim birkaç kişi haricinde sevgili arkadaşlar. Ben çok memnunum. O yüzden de kullanıyorum. Çok da faydasını gördüm. Sizler de isterseniz araştırıp kullanabilirsiniz. Bugün benim program dahilimde toz vitamin, A ve K vitamini ve kalsiyum vardı. Onları mamamın içine, kuru mamamın içine ekledim. Daha sonrasında şöyle görmüş olduğunuz gibi sağlık tohumumu ekliyorum. Sevgili dostlar, sağlık tohumunun ardından biraz yulaf koyuyorum. Şöyle gene az bir zerdeçal ekliyorum. Gene karışımlarımdan susam ve keten tohumum var arkadaşlar. Susam ve keten tohumundan koyuyorum. Ve son olarak sevgili arkadaşlar kuş toprağımı ekliyorum.
Böyle hızlı hızlı hemen yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de sıkılmayın diye. Daha sonra bunları şöyle şu şekilde arkadaşlar karıştırıyorum. Ve daha sonrasında hazırlamış olduğum mamamın içerisine bunu koyuyorum. Kaşığımı yıkandığı için yukarıda unuttum. Şununla karıştıracağım. Şöyle, hatta şöyle yapalım. Şu şekilde arkadaşlar mamamızı güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Mamamızı hazırladıktan sonra bir 10 dakika kadar dinlenmeye bırakacağım. Ve daha sonrasında da ne yapacağız? Kuşlarımıza servis edeceğiz arkadaşlar. Burada kıvam çok önemli. Eğer ki bir topaklanma olur ise ne yapıyorsunuz? O zaman biraz daha kuru mama arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda bir dahaki videomuzda inşallah muhabbet kuşu üretiminde bir programlamanın ne kadar önemli olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Nasıl bir program hazırlayabilirsiniz kendinize? Ben neler veriyorum gün ve gün olarak bunları da size arkadaşlar ne yapacağım? Anlatmaya çalışacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mamamızın kıvamı şu şekilde. Elinize alıp sıktığınız zaman, şöyle bıraktığınız zaman şöyle görüyorsunuz. Böyle tel tel arkadaşlar dağılacak şekilde mamanızı hazırlıyorsunuz. Evet, şimdi bir 10 dakika kadar bekledikten sonra ben mamamı servise geçeceğim. Servis ettikten sonra da bir genel durum videosu inşallah arkadaşlar çekeceğim. Evet arkadaşlar, ne yaptım? Ben mamamı yaptım. Bugün yavrulu takımlarımın mamaları vardı. Onları verdim. Yavrularınkini verdik arkadaşlar. Ve şöyle yavrulu olan takımlarıma mamalarını dağıttım. Yavrularımıza verdik. Gene bu şekilde böyle bu tarafta geçtik takımlarımıza arkadaşlar. Diğer takımlarımız da şu an yavrulu şekilde arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi mama bu şekilde. İçerikleri değiştire değiştire kullanabilirsiniz. Ben birazdan tabii şöyle görmüş olduğunuz gibi yemliklerimi de altlarını boşaltıp eksiklerini tamamlayacağım. Ne yapıyorum? Akşamdan arkadaşlar suluklarımı ben her zaman olduğu gibi toplamaya başlıyorum. Biz de artık bir kanun haline gelen suluk toplama olayını her akşam gerçekleştiriyorum arkadaşlar.
Çünkü hastalıkların birçoğu bildiğiniz gibi değiştirilmeyen ve tazelenmeyen suluklardan geçiyor. Bu yüzden buna çok dikkat etmenizi öneriyorum. Bugünlük böyle kısa bir video olsun arkadaşlar. Dediğim gibi bir dahaki videoda ne yapacağız? Üretimhanede programın nasıl olması gerektiğinden bahsetmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Umarım yararlı bir video olacak o da sizler için. Çünkü programınız var ise en azından gün ve gün kuşlarınıza neler verdiğinizi, neler yaptığınızı takip edebilir ve ona göre de bir plan oluşturmuş olursunuz. Hem beslenme açısından hem de verilen ürünler açısından size bir yol kat ettirecektir bu kurmuş olduğunuz program. O yüzden programlı çalışma her zaman olduğu gibi her işte çok önem taşır. Sizler de buna dikkat ettiğiniz sürece herhangi bir problemle karşılaşmazsınız. Ona göre önlemlerinizi almış olursunuz arkadaşlar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın. Hayırlı üretimler, hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.